B'yi alıyor adamlar.
on dört vurdum.
Hayda.
Abi etkisiz hale getirdim de. Öleceğim. Öldü.
Güzel.
Abi arkamızda var adam, inşallah görmez. Görmedi.
Kapıya bay- soldan geldi.
Ay geldi adam.
Hayda. Taraya taraya girdi.
Korktum.
<laughs> Mayına oturdu.
<laughs> Mayın öldü. <laughs> Aa uçak. Abi uçağa çöktüm valla.
Sen uçağa geç de ben sniper oynayayım bu tur.
Oyna oyna. Ee, nereye dalış yapayım?
We are losing
D güzel.
Aha yine mayına
objective Duff.
D.
oturdu biri. Çok güzel.
Laggiù! Quello è un crucco!
Güzel bir yer bulmam lazım.
Kimse hiç hasar nasıl almadı ya? B'yi kim aldı o zaman anasını?
Ho individuato un soldato nemico!
Biz İtalya'ymışız ya. Ben de diyorum niye bu kadar kötü? Klasik İtalya.
Barkın Behçet'e gelsene Behçet.
Kanka sen bizimkine gel... Ha gelemiyorum.
Aa Barkın uçak var.
Ben uçaktayım zaten, bin bana.
Bir tane daha var. Aldım.
<laughs> Ha, düşürme de.
Düşüreceğim muhtemelen.
<laughs>
O ne? Adam ağzıma tükürdü.
Barkın ayarını s*** bunu. Barkın.
Kan- Kanka dur.
Aa.
Şeye geç, şeye geç. Nişancıya geç, ben sürücüsüne bineyim.
Barkın nasıl bineceğim?
F iki.
F iki çalışmıyor bende.
Ha, yapacağın işe senin.
Barkın.
Oğlum sen nereye gidiyorsun?
Kanka sen tamir. Ananı.
Arkanda adam var.
Barkın onu. Barkın ben bunun tersliğini
Atla. Allah öldük.
ananı götümüze verdiler ha.
<laughs> E'yi alırsak E'den bir tane daha uçak alırız diyorum da E'yi alabileceğiz mi ki?
Aa.
C, au kanka taarruz al, C'ye gel. Herkes C'de adam.
C'de bayağı adam var.
Hepsi C'de abi. Haritada gözüktü.
Kanka ben tank savarla vururum bunları.
Un assaltatore nemico! Ne ho trovato uno!
Bazuka mı?
Aynen.
Sahra topuyla vuracağım bunu.
Zaten taarruzu almamızın sebebi o yani.
Ananı satayım kaç. Sniper bakıyor.
Aynen.
Öleceğim. Öldüm.
Laggiù! Un assaltatore nemico!
Mondragon keskin nişancı. Gay. Allah.
Hayda.
Barkın ben C'ye girdim.
Abi, e, Atalay uçak aldım, arkama bin.
D'ye doğru koşuyor adamlar.
We are losing objective Duff.
Dur Barkın C'deyim şu an.
Heh.
Aha girdim.
C ile D arasını bombalayın. Orada bir sürü adam geziyor.
Aha! Vurdum tank savar bazukasıyla. Ne diyor? Anne ne diyor?
Un ricognitore nemico!
Anne.
Occhi aperti!
Anne söyle.
C'è un ricognitore nemico!
Ya rahatlatıcı tavan mı almış?
Attenzione! Ricognitore nemico!
Anne benim şeyimi kıskandı lan. Aa şerefsiz. Gay de be ya. Ya tamam akıllı tavan.
Medico nemico individuato!
Akıl nah yok. Akıllı tavan almış bir de bana hava yapıyor.
Ehi! Vedo un ricognitore nemico!
Mal.
Akıllı tavan ne oğlum?
Oğlum benim ayakkabıya gel. Akıllı tavan işte ayağın şeklini alan var ya.
Vedo un ricognitore nemico!
Ha taban. Ben taban anladım.
Aha. Yok. Barkın bir bana bir bana e, bende de öldüm diyor.
Attenzione, attenzione, soldato nemico!
Hayda.
Ya bu ne, adamlar her yerde ya.
Uçakta mısınız?
Yok. Ama şu an uçağa biniyorum. sekiz saniye. Abi bir tane e, şey uçağı oynayan adam var. E, avcı uçağı.
Hmm.
İkide bir beni indiriyor. Buluyor beni. Nasıl yapıyorsun?
Soldato nemico individuato!
Barkın ben E'ye girdim.
Ho visto un soldato!
Barkın ben E'deyim, yardım etsene bana.
Ehi, là c'è un soldato!
Dibimde kim doğdu?
Hadi bismillah sahra atın.
Bak gene yakaladı bizi ya.
<laughs>
Ne biçim oynuyor ite bak. Ben o adamın içinden geçeceğim.
Hayda.
Abi adam avcı uçağı bir oynuyor, görmen lazım ya. Çok efsane oynuyor adam.
Vallahi uçak oynayanlar bazen çok iyi oynuyor ya. Şaşırıyorum ben de.
Abi adam şey yapıyor. Nasıl yapıyorsa kovalıyorum.
Hmm.
Adam arkasına alıyor.
İşin piri olmuş iyice.
Vedo uno dei loro soldati!
Harbiden öyle. Neyse sniper devam.
Kerim Barkın.
Yapacak bir şey yok.
Adamın biri paraşütle aşağı iniyor.
yetmiş iki vurdum be.
Aa, on bir vurdum lan avcı uçağına bir mermiyle.
Paraşütteki adamı vurdum.
Barkın dibimde iki adam var.
We are losing objective Butter.
Kanka bana da yardım lazım şu an.
Bana daha çok yardım.
Nereden sıkıyor? Aa.
Galli kılıcı soktular.
B'yi alıyorlar.
<laughs>
We have taken objective Charlie.
<laughs> Orospunun doğurdukları ya.
Abi öyle değil mi ya?
Valla ben sevmiyorum, oynayamıyorum da zaten.
Ben de oynayamıyorum ama adamlar bir oynuyor.
Ha.
Sniper oynarken adam uzaktan bana headshot atıyor. Lewis Gun hafif diye bir silahla.
O ne, M dokuz on bir mi ne var?
Ay o çok kötü. E, E, M ile başlıyor, garip bir şey.
Aynen. En uzak mesafeden tarıyor adam. Hiç şey sektirmiyor yani.
We have taken objective Freddy.
Direkt öldürüyor seni.
We have lost objective Edward.
Aha uçak. Barkın uçak var.
Al al. Ben zaten uçaktayım şu an.
Aldılar, ben zaten kullanamıyorum.
We have taken objective Duff.
Contatto visivo con un soldato nemico!
Barkın bunun kontrolü nasıl?
Kanka ben şu an uçak indiriyorum bir saniye.
Trasporto localizzato! È dei loro!
Adam motorla gidiyor.
Ya gene buldu beni.
Assaltatore, teniamolo d'occhio!
Bana bir tank verin ben oyundan. Aa.
Aynı adam bir daha beni öldürdü ya.
We have lost objective Fred.
Ya bu ne ya?
Ha? Aa, çıkmadı. Aralıkta çıktı.
Uçağa bak nasıl oynuyor uçak.
Aralıkta işte. Geri zekalı. dokuz Aralık Aralık değil mi? Aralıkta çıkacak diyorum. Do- Hayır dokuz Aralık diyor. Barkın ben altı Aralık mı dedim, Aralık mı dedim.
Aralık dedin. Ya anana vurayım, anana vurayım.
Aralık dedim ya.
Ya abi adamın silahı tek atıyor gövdeden ya.
Hangi silah?
M dokuz, M bin dokuz yüz üç keskin nişancı.
O şeydesindir ya. Bazı mesafeleri oluyor ya. Tek atma mesafesi.
Hmm. Adam aynı yerden dört kere beni vurdu.
Barkın E'ye baskın atayım mı? Ben tek başıma alırım orayı. Ne diyorsun, sence alır mıyım?
Vedo un assaltatore nemico!
Alırsın.
Vedo un medico!
Top atışı geldi.
Là c'è un assaltatore nemico!
Ya nereden sıkıyorsunuz ben anlamıyorum ki, arkalı önlü girdiler ya.
We have taken objective Butter.
Hayda, o kadar sıktım hiç değmedi be.
Stiamo attenti, c'è un soldato!
Kanka tank var Atalay.
Kanka alıp bir bana beklesene.
Là, una mitragliatrice nemica!
We have lost objective Charlie.
Kanka hala duruyor.
Occhi aperti, c'è un assaltatore! Visto uno dei loro soldati!
Ya. Almış.
Gene mi arkamda ya? Gene yakaladı beni, anasını satayım ben böyle iş.
Vedo uno dei loro soldati! Ho visto un soldato! Ehi, là c'è un soldato!
Yat lan aşağı. İşte bu.
Soldato nemico individuato!
Ato arkamdaki sen misin?
Ha.
Nasıl indirdim?
Ay ay. Ay ne
Attenzione, soldato nemico! Visto uno dei loro soldati!
Ana adam chatten oç yazmış.
kalktı.
Laggiù, quello è un gruppo!
Öldüler mi lan?
He.
Aa şeyde merdivendeydiler.
İstihkam topu mu o?
Neyla?
Oğlum bir şey ateş ediyor baksana, hayvan gibi iki tane büyük top mermisi.
Hayda.
We have lost objective Duff.
Bizim adam la o.
Hayır oğlum bizim değil.
Hayır la bizim adam. Ha aşağıdan gelen mi?
Evet.
Tamam, karşı adam olabilir. Anladın.
<laughs> Öldü.
Şu an nereden vuruluyoruz Barkın?
Kanka uçak galiba ya.
Ben uçak mı uçak göremiyorum. Uçakmış kanka. Geliyor.
Nerede oğlum? O, o, o kadar uzak, o bombalama uçağı da o vurmuyordu.
<coughs> Ozan dal girelim
Avcı uçağı sıkıyordu.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
adama. Bombalama bombalama bombalama.
Oh adamın anasını gevredim. Kanka elli altı vurdum.
Pilot atladı.
Pilot atladı. Atladı.
Pilot niye atladı?
Cırdı cırtlak şeyi patlak.
Ricognitore!
Ananı avradını Barkın, ne oluyor?
Uçak vurdu değil mi yine?
Assaltatore nemico! Facciamo attenzione!
Yo.
Yok, topçu kamyonu vurmuş.
Topçu kamyonunda tam bir gay.
Ato E'de de o.
Her tarafı alıyor adamlar.
Abi E'yi savunacağım ben mecbur.
Doğuyorum ben de E'den.
Abi ta anasının nikahında doğurdu ya. Doğurmasa daha iyiydi.
Kalabalık bura.
Barkın ben şeye
Oo, uçak ağzımıza koyuyor ki bizim burada. Do- seksen üç vurdum. Nasıl lan? Adama seksen üç vurdum, altmış altı canı var.
<coughs> Ben şeyle sıkıyorum kanka. Bazukayla.
Bir kişi var daha. Nerede o? Öldü mü?
Öldü o.
Tamam güzel. Geldi yine.
Ananı sikeyim Barkın.
Ne oldu?
Top girdi götüme.
Oy.
İstiham topu girdi.
<laughs> İstihkam topu rakiptedir demiştim sana.
Kanka götüme girdi işte. Biraz zor yolla öğrendim ama. Olacak o kadar.
O istikam topunu ben de yedim. <laughs> Adam güzel topluyor.
Götüme, götüme iki tane soktu. <laughs> Biri, birisini götüme soktu.
Ananı satayım.
Duvara siper olayım derken duvarı da patlattı amık.
Visto! Un assaltatore!
Kanka E gidiyor.
<coughs> Ay ak be oğlum. Ananı sikeyim.
Ananı satayım, istihkam topu girdi.
Barkın sen de doğmaz olaydın.
Oradan doğmayın.
Sen de doğarsan.
Individuato un soldato nemico!
İstihkam topu girdi bana.
Kanka adadan aşağı uçtum.
Attenzione!
<coughs> Cesedim
Quello è un soldato nemico!
Atay tank var.
adadan aşağı.
Tank var.
Kanka onu sen aldıysan bu arada.
Almadım.
Aha aldım.
Un soldato!
Hı.
Barkın binin ecdatlarını böyle tüküreyim, böyle iki parmağımı sokayım şu an o yüzden.
C tarafından C
Kanka A gidiyor. A'ya geri dön.
Ya <laughs> Barkın bunu bana söylemen yeterliydi.
tarafından B'ye doğru akın ediyorlar.
De ki abi bak bana direkt şunu de.
Bindim tankınıza.
Abi A gidiyor da. Sikeyim senin orası.
A gidiyor.
Aha. A nerede, hemen konum paylaş.
Geliyorum. <laughs> Dayı kime ateş ediyorsun ya sen? Değiş.
Uçağa sıkıyorum uçağa.
Uçak, aa uçağı indiriyorum.
Çok az canı kaldı onun.
Lost objective Butter.
Kanka nerede bu A?
Ah be.
A gelsene.
Kanadı koptu ya biri.
Nerede?
Kanka bir dakika A'ya gidiyorum.
Kayboldu ya. Uçağı indiriyorduk abiyle.
Hmm, çok az canı kalmıştı onun.
Bayağı bir az kaldı bu arada. Ben seks şey ne sekseni kırk, kırk falan vurmuşumdur en az.
Bindim ben tanka.
Nerede uçak? Ben bir uçağa bakıp geri bineceğim.
Barkın buradan C'yi vurdum.
Yuh.
Bir daha.
Ha. Yemek mi ne yaptın?
Bir posta daha.
Ha, dünkülerden mi? Sağ ol.
Bak şu tepede adamlar.
Barkın gel birlikte D'yi basalım. Biz D'yi alırız.
We have lost objective Edward.
Gel.
Arkamda mısın?
Oğlum uçak var arkanızda. Abi uçağa dön. Aa adamı vurdum lan uçağın içindeki.
Barkın gel götümden götümden.
Ah öldürdüler.
Kim öldürdü oğlum seni?
Uçağı uçak öldürdü. Ha, uçağın içindeki adamı vurdum abi.
Uy.
yetmiş üç vurdum adama.
<laughs> D'yi kapıyorlar. İstiham topunu alıyorlar. Hayırdır oğlum siz? Şeref, ar ve namusunuz mu yok?
We have taken objective George.
<clears throat> Gelin lan.
We have lost objective Duff.
Amigos. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum?
Ben bir yemek yiyip geleceğim Atalay.
Hayırdır lan? Bismillah. Amına koyayım götüme verdiler.
Şu maç bitsin ben bir yemek yiyip geleceğim. Bu arada e, abi şeyde doğdum, uçakta geleceksen gel.
Es lan.
Behçet mangasındayız.
He, D'deyim ben ya şu an.
E'de misin?
Hı hı.
E, E'ye girelim mi?
E'ye mi?
Barkın ben sen değil.
We have lost objective Apple.
Barkın kelin çıkmış kanka. Ya Barkın D'ye dalar. Barkın D'de istiham top.
Adam anti-air'la ağzımıza sıçtı Atalay.
We have taken objective Duff.
<laughs>
Al taarruz girelim şu E'ye anasını satayım. Yeter ya, çıldırdım.
Barkın bin. Aa, neye bineceğini biliyorsun.
Ne ya? Ha. <laughs>
Koş. Allahu Ekber. Koş Barkın.
Yukarıda adam size bakıyor.
dört kişi var.
Dur.
Evet üç dört kişi var.
Durursan götünü sikerler. Bekle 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 bekle.
Şu an birini indirdim orada.
Tank bombası.
Lan!
Amını.
<laughs>
Barkın ikimiz de mi öldük?
Kanka dinamit attım adama.
We have lost objective Freddy.
Kanka.
Öldünüz mü?
<laughs> Abi adama dinamit attım, kendimi de patlattım olsun abi.
Yukarıdan sıkıyordum ben adamlara.
Barkın ben senin dinamitini öldüm. Orospu. Ay tankı kaptım bin.
Ağır bombalama uçağı götüme verdi.
<coughs> Ya oğlum sen bir binsene. Sen abini bir dinle.
İniyorum dur.
Ananı sikeyim takla attırıyordum ha.
<laughs> İzle bak. Amına kodum.
Az siktir maç.
Ya dayı nasıl bozgun ya, bir bırak.
Abi ben bir yemek yiyip geliyorum. Susturdum kendimi.